Hepinize merhaba arkadaşlar, WESTOF kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, bugün yanımda sol tarafımda Sezer var.
Yine ben.
Sağ tarafımda yeni oyuncumuz, yeni ajansımızdan Berdan var arkadaşlar. Ee, yoğun istek üzere Berdan'ı getirttirdik video arkadaşlar. Bugünkü videomuzun ismi Dev Balon Challenge arkadaşlar. Kamera arkasında Gürcan var, sorular soracak ve elimizde sürekli şişen bir balon var. Kimin yüzüne patlayacak diye merak ediyoruz.
Evet.
Bakalım kim yüzüne patlayacak arkadaşlar. Hemen tahminleri alıyorum. İlk tur, ilk oyunda.
Şam, abi şamar olsun mu şamar?
Abi niye şamar olsun ya? Sen ikide bir her videoda şamar atıyorsun. Yok bugün ödül veya ceza yok. Zevkine oyun arkadaşlar.
Tamam.
Ben çünkü kanal sahibiyim. <laughs> Sezo kime patlar?
Bana patlar bugün, şanssızım ben.
Abi bugün ben de bana patlar diyorum. <laughs> Sen?
Bence Sezer'e patlar.
İki Sezer, bir de Onur var. Kendime verdim oyu. Şimdi çat pat küt yapacağız arkadaşlar. Çat pat kütü kazanan ilk mi son mu ikinci mi başlayan belirliyor, tamam mı?
Belirliyor. Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Allah kahretsin.
Bu kazandı.
Oğlum mayonez.
Tamam, direkt şey yapsın. İki ve yani direkt belirlesin, biz zaten kaybettik.
Direkt geliriz. Hadi bakalım.
Ben birinciyim.
Tamam.
Sezer ikinci, sen de üç.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçüncü oldum. Sezer ikinci, Berdan da birinci başlıyor. İlk turda başlıyor. Evet arkadaşlar, ilk soruyla başlıyoruz. Biz de yanlarda bekliyoruz.
Evet.
İkinci Sezer de üçüncü benim değil mi?
Evet.
Tamam, ilk soruyla başlayalım. Buyurun. Vurma lan çocuğa.
Dünyanın en pahalı dizüstü bilgisayarı ne kadardır?
dokuz bin on dolar, on bin dolar, elli bin dolar, yüz bin dolar, yüz elli bin, iki yüz bin, beş yüz bin, bir milyon.
Çık. Do, do ne? dokuz bin T L, dolar bilmiyorum. Çık. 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 Doğru.
Sezer sende mi?
Sezer.
İki ben mi dedim lan?
İki bendim. <laughs> Doğru doğru, iki bendim.
İki bendim, iki bendim.
İki bendim. Bırak beni.
Çekil, çekil, iki bendim.
Hayır kanka, iki Sezer.
Arkadaşlar iki bendim.
Hadi Gürcan.
Bir dakika dur.
Şişiyor bu.
Amazon yağmur ormanlarında kaç ağaç çeşidi vardır?
bir milyon.
İn.
Ee, dokuz yüz bin.
İn.
sekiz yüz.
İn.
yedi yüz.
İn.
altı yüz.
İn.
iki yüz.
İn.
Ee, yüz.
İn. Bin değil mi bu?
elli. He bin bin. Bin üzerinden gidiyor.
İn.
yirmi beş bin.
Çık.
otuz bin.
Çık.
otuz beş.
Çık.
elli bin.
İn.
kırk beş.
İn.
Ee, kırk.
Doğru.
kırk bin. Hadi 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 tut sen de patlasın inşallah.
İnşallah ben de patlamaz da görürsün.
NASA kaç yılında kurulmuştur?
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz, bin sekiz yüz yirmi, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmi bir, iki bin beş, iki bin, bin dokuz yüz doksan dokuz, doksan yedi, doksan üç, seksen, doksan üç, seksen yedi.
Çık. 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 İn. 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 İn.
Allah'ım yarabbim, seksen beş, yetmiş beş, altmış beş,
İn. İn. İn.
bin sekiz yüz doksan dokuz,
İn. İn dedim oğlum, altmış. bin sekiz yüz doksan Çık.
bin sekiz yüze indim.
Çık.
Ee, ne var bin sekiz yüz? bin dokuz yüz, bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz yirmi, otuz, elli, altmış, elli dokuz, kırk dokuz, elli bir, elli bir, elli üç, elli yedi, altmış, altmış, elli dokuz, elli sekiz.
Çık. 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 İn. İn. Çık. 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 İn. İn. Evet doğru.
Arkadaşlar kimseyi de alsın, şu yükseliyor çünkü.
Çin Seddi'nin uzunluğu kaç kilometredir?
Ee, bin kilometre.
Çık.
iki bin.
Çık.
beş bin.
Çık.
yüz bin.
İn.
elli bin.
İn.
kırk bin.
İn.
otuz bin.
İn.
yirmi bin.
Çık.
yirmi beş bin.
İn.
yirmi dört bin.
İn.
yirmi iki bin.
İn.
yirmi bir bin.
Doğru.
Gel sen de.
New York kaç yılında bir milyon nüfusa ulaşmıştır?
bin dokuz yüz otuz sekiz.
İn.
bin dokuz yüz yirmi.
İn.
bin dokuz yüz.
İn.
bin sekiz yüz doksan.
İn.
bin sekiz yüz yetmiş.
Çık.
bin sekiz yüz seksen beş.
İn.
bin sekiz yüz seksen.
İn.
bin sekiz yüz yetmiş dokuz.
İn.
bin sekiz yüz yetmiş beş.
Doğru.
bin sekiz yüz yetmiş beşte bir milyon nüfusa ulaşmış.
Nüfusa ulaşmış.
Arkadaşlar durmuyorlar, görüyorsunuz. Balon da bayağı şişti. Evet, okey.
Volkswagen kaç yılında kurulmuştur?
bin sekiz yüz yetmiş üç, bin sekiz yüz yetmiş dokuz, bin dokuz yüz, iki bin, bin dokuz yüz doksan dokuz, doksan yedi, doksan üç,
Çık. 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 İn. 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 İn.
doksan altı.
İn.
Ne oldu abi, dışarıdan biri bağırdı. bin dokuz yüz doksan üç, doksan dört, şey doksan iki, doksan bir, doksan, seksen dokuz, seksen altı, seksen üç, seksen, yetmiş dokuz, bin sekiz yüz yetmiş üç, bin altı yüz, bin sekiz yüz yetmiş üç diyorum, in diyor ya.
İn. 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 Pardon çık. Pardon. Pardon çık.
bin dokuz yüz,
Çık. bin dokuz yüzden çıkacağım.
bin dokuz yüz doksan.
İn. Oğlum niye oralarda geziyorsun? Niye bir bir iniyorsun? beş beş in.
Abi bin sekiz yüz seksen.
Çık dedim bin dokuz yüzde çık dedim.
bin dokuz yüz doksan çıkmıyordu.
bin dokuz yüzde çık dedim. bin dokuz yüz.
Ben doksan diyorum da doksanlardaydım yani.
bin sekiz yüz dedim ben. bin dokuz yüz dedim, sonra bin dokuz yüzde çık dedim. Sonra bin dokuz yüz doksana çık.
bin dokuz yüz derken tamam tamam okey, ben karıştırmış olabilirim ya.
<laughs> Tahmin ediyordum ha.
Ben de patladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk turu kaybettim. Sağlık olsun. Bazı sıkıntılar ve matematiksel problemlerden dolayı kaybettim. Biraz da uykusuzluktan olabilir. Ee, uykusuz olduğum için kaybettim. Biraz uykusuzum.
Ben üç saat yattım.
İyi yapmışsın gerçekten. Ben daha uyumadım çünkü. Ee, tebrik ederim. Sen de kazandın.
Sağ ol.
Neye bakıyorsun?
He?
He, bu, bu.
Ben kazanırım ha.
Abi bu adam bu adam var ya, okunmuş ya. Yeni okunmuş bu mu? Kaybetmeyecek bir daha. <laughs> Sen bir daha hiçbir videoda kaybetmeyeceksin oğlum. Geleceksin videoda beni yeneceksin, gideceksin.
Tamam.
<laughs> Tamam mı? Evet arkadaşlar, ikinci tura geçiyoruz. Arkadaşlar balonumuzu hazırladık, geldik. İkinci tur için çatpat kütümüzü yapıyoruz. Ee, taş kağıt makas veya nasıl adlandırıyorsanız. bir, iki, üç. Çat pat küt. Baba kazandı. Ben birinciyim. Sen ikincisin, sen üçüncüsün lan. Ne oldu? İşte devran döndü mü?
Ne oldu?
Döndü arkadaşlar. Evet. İlk soruyla başlıyoruz.
Amazon ormanlarında kaç çeşit omurgasız hayvan vardır?
beş bin, yüz bin, üç yüz bin, iki yüz elli bin, iki yüz yetmiş bin,
Çık. Çık. İn. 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 İn diyorum oğlum, iki yüz elli bin desin, iki yüz.
iki yüz, pardon yine matematik karıştı. iki yüz otuz bin, iki yüz bin, yüz doksan bin, yüz elli bin, yüz otuz bin, elli bin, yüz bin.
İn. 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 İn.
Ne indim oğlum işte.
yüz otuz binden ineceksin.
elli bine indim.
Çık.
Tam yetmiş bin, yüz bin, yüz on bin, yüz on beş bin, yüz yirmi beş bin,
Çık. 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 İn. Pardon, çık.
yüz otuz bin, yüz otuz üç bin, yüz otuz iki bin,
İn. İn. yüz otuz binden in. yüz otuz binden in.
İn in.
yüz yirmi dokuz bin. Ya, Gürcan yanlış biliyor.
İn.
yüz yirmi dokuz, yüz yirmi sekiz bin.
Doğru.
Alın arkadaşlar, yüz yirmi sekiz binde bittim ben.
Dünyanın en pahalı ayakkabısı ne kadardır?
Ee, iki yüz elli dolar.
Çık.
bin dolar.
Çık.
Ee, bir milyar dolar.
İn. Bir milyar ne oğlum?
Ne bileyim abi, dizüstü bilgis dizüstü bilgisayar yapıyorlar.
bir milyar dolar T L olarak bir çevirsene. Patlayacak söyleyeyim.
Biraz şiştim abi, böyle laf atla. <laughs> Ee, dokuz bin.
<laughs> Hile yapıyor.
Çık.
dokuz bin dolar dedim ya.
Tamam çık, dokuz yüz bin dolar.
dokuz yüz elli bin.
Çık.
bir milyar.
dokuz yüz elli binden sonra milyon geliyor ya, milyara atlamayacaksın.
Mal.
Tam milyon, milyon diyorum abi, iki yüz milyon abi.
İn.
yüz doksan milyon.
İn.
yüz milyon.
İn.
doksan milyon.
İn.
Ee, elli milyon.
İn.
otuz milyon.
İn.
yirmi beş.
İn.
yirmi.
İn.
on beş.
Çık.
on yedi.
Doğru.
Tut lan.
Berdan da.
İnşallah sende patlar.
<laughs>
Ee, dünyanın en ağır insanı kaç kilodur?
yüz elli,
Aha tam da adamına geldi ya.
Çık.
beş yüz,
İn.
dört yüz, üç yüz elli,
Çık. Çık diyorum dört yüzden.
beş yüz,
İn.
dört yüz yetmiş, dört yüz seksen, dört yüz seksen beş, dört yüz seksen altı.
Çık. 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 Doğru.
dört yüz seksen altı kiloymuş Berdan, sen neysin? <laughs> Şaka yaptım, söyle.
Dünyanın en pahalı futbolcusunun değeri kaç milyon eurodur?
Güncel olarak Mbappe.
Evet. Kaç? Bakmıyorum.
He kaç? iki yüz milyon dolar.
Çık.
beş yüz milyon dolar.
İn.
Oha.
üç yüz milyon dolar.
İn. Euro.
Messi'ye yedi yüz elli verdiler.
Euro.
Euro mu? iki yüz elli bin euro. iki yüz elli milyon euro pardon.
Çık. Çık.
üç yüz, iki yüz seksen milyon euro.
İn.
iki yüz yetmiş milyon euro.
İn.
iki yüz elli beş milyon euro.
Çık.
iki yüz altmış milyon euro.
Çık.
Ee, iki yüz altmış beş milyon euro.
Doğru.
Ar-, alın arkadaşlar şunu, patlayacak şimdi, göreceksiniz siz. Yüzünde patlayacak.
Ee, Kart oyuncuları isimli tablo ne kadara satılmıştır?
bir milyon.
bir milyon ne?
bir milyon dolar.
Çık.
iki milyon dolar.
Çık.
Euro üzerinden mi soruyor?
Dolar.
Dolar mı? on beş milyon dolar.
Çık.
yirmi milyon.
Çık.
altmış milyon.
Çık.
yüz milyon.
Çık.
iki yüz.
Çık.
beş yüz.
İn.
Mbappe'den pahalı olacaktı.
üç yüz elli.
İn.
üç yüz.
İn.
iki yüz elli.
İn. Çık.
iki yüz doksan.
İn.
iki yüz seksen.
İn.
iki yüz yetmiş. Bana patlayacak bu.
İn.
iki yüz elli.
Çık.
iki yüz altmış beş.
İn.
iki yüz altmış.
Doğru.
Gel lan buraya.
Berdan sırada.
Patlayacak.
bin sekiz yüz yetmiş üç yılında patlayan Laki Yanardağı atmosfere kaç ton kükürt dioksit salmıştı?
bir ton, elli ton, yüz ton, iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz, sekiz yüz, bir milyon, iki milyon, elli milyon, altmış milyon, yüz milyon, beş yüz milyon, dört yüz milyon, üç yüz elli milyon, iki yüz elli milyon, iki yüz milyon, yüz elli milyon, yüz milyon, yüz on milyon, yüz kırk, yüz otuz, yüz yirmi.
Çık. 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 İn. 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 Çık. Çık. İn. İn. Doğru.
Abi bu patlayacak.
Angel Şelalesi'nde akan su kaç metre yükseklikten aşağı düşer?
yüz elli metreden, beş yüz metreden, yedi yüz metreden, sekiz yüz metreden, bin metreden, dokuz yüz doksan dokuz metreden, dokuz yüz seksen.
Çık. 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 İn. İn. Doğru.
Al al al.
Filipinler takım adaları kaç adadan oluşmaktadır?
Son anda. Yemin ederim son anda. Arkadaşlar easy son dakika. Ee, bıraktım ve patladı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci turda Sezo'da, ikinci turda ben de patladı. Ee, Berdan'da patlamadı. Bugünün kazanan sensin aslında kısacası. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.